Çocuğunuz da sizi kandırırsa böyle.
on üzerinden on.
Çok kötü yalanlar varmış.
Yalan iyi bir şey değil. Pembe yalan olsa bile yalanın rengi yoktur. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz?
Aileye söylenen yalanlar.
En büyük yalanlar.
Başlıyorum.
Başla.
İyi bir insan olduğuma inanıyorlar. Bence bu en büyüğü.
<laughs> Abo, bu bayağı kötü hem de.
Bu bayağı kötü.
Bildiğin direkt söylemiş açık açık.
Neden iyi bir insan olmuyorsun?
Bence bunu düşünmek gerek.
Yani bence çabalayabilirsin ve olursun.
Kaç? on üzerinden kaç?
Sekiz.
Bence dokuz verelim. Direkt söylemiş.
Aç, evet tamam.
on üzerinden dokuz.
Yani kötüymüş <laughs> biraz.
Bayağı kötü hem de. Diğeri.
Tamam. Birisi için kalbim acıyor. Ağlıyorum, gözyaşımı silip annemin yanına gidiyorum. Annem iyi misin diyor. Kötü olduğum halde iyiyim diyorum. Moralin bozuk diyor. Rengin solmuş. Yo, gayet iyiyim diyorum. Sadece annem değil, her ağladıktan sonra soran, soran kişilere diyorum.
Dırırı, dırırı. Üzüldüm ben buna. Cidden. Bu biraz şey gibi olmuş. Ne gibi olmuş?
Ne gibi? <laughs>
Üzüldüm ama gerçekten. Bence birileriyle paylaşırsan daha rahatlarsın.
Belki düzelir.
Yani ya da konuşursan. Kaç? on üzerinden.
<laughs> Ben üzüldüm buna.
Ben de üzüldüm. on üzerinden.
Bu bence yalan değil ya.
Yalan değil bence. Bunu on üzerinden beş olarak verelim. on üzerinden beş.
Tamam.
Diğeri.
Canlı dersim olduğu zaman sorduklarında girmediğim halde girdim diyorum. Bazen ya da derse girmek istemediğimde girmiyorum. Sorduklarında moladayım diyorum.
Bence bu yalan bu yılın herkesin kullandığı genel bir cümle haline gelmiştir.
<laughs> Ben canlı derse girerken böyle <laughs> yapıyorum. Gerçekten uyuyarak.
Evet, canlı derse gerçekten girip de anlayan varsa yani bir yorumlara bir yazın yani ya.
Tebrikler. Yok.
Çoğu kişi canlı derse giriyor, tamam mı? Telefonu kenara koyuyor. Öyle oluyor. Eğer
Mikrofonu açılan da oluyor ama.
<laughs> üç beş tane gerçekten derse giren var.
<laughs> Yani evet, gerçekten öyle.
Bu on üzerinden dört.
Helal onlara da. Yani bu da yalan değil.
Ya on üzerinden iki. on üzerinden iki.
Kardeşimi balkondan sarkıttım ve kuzenimin üzerine attım.
Kardeş terörü. <laughs>
Bir şey diyeceğim, balkondan nasıl sarkıtabildin?
Şey olabilirse çok kat değildir de ufak katlar oluyor ya.
Ya düşseydi? Yazık ama ya.
Kızmıştır, tamam mı? <laughs> Böyle.
Bilmiyorum, ben hiç kardeşim olmadığı için anlayamıyorum.
on üzerinden kaç veriyorsun buna?
Acımasız.
Acımasız. on üzerinden altı yani. Ne yalanlar var.
Değil mi?
Oku.
Benim sevdiğim bir çocuk vardı ve ben ona mektup gibi bir şey yazmıştım ve arkadaşına verip göndermiştim. Bu sevdiğim çocuğun arkadaşı bizi müdüre yakalatmıştı. Müdür de her şeyi anlayınca annenizi babanızı çağırın dedi. Benim ailem de bu konuda çok disiplinlidir. O yüzden babama, baba ben bir çocuk çıkma teklif etti, ben de kabul etmeyince bana mektup yazmış. Bunu da müdür gördü ve seni çağırıyor demiştim. Babam da okula gelip bu çocuğa kızmıştı. Ve o okulunu değiştirmişti.
Bu bildiğin, sevdiğini, yok sevdiğini satmış ya.
Sen iftira atmışsın ama.
Sen sevdiğin çocuğu niye satıyorsun?
Biraz iftira olmamış mı ama?
Bence de yani.
Maşallah.
Bu satmış bildiğin.
Bu iyi bir yalan.
on üzerinden sekiz bu. Helal olsun yani.
Gerçekten.
Hem seviyorsun hem de ona kilitliyorsun bütün şeyi. <laughs> Diğeri.
Bizim bir tane uzay ödevimiz vardı. Anneme de öğle arası okulda kalabilmek için öğretmen ödevimi beğendi ve duvara asmamı söyledi deyip öğle arası okulda kaldım.
Bir de yani öğle arasında okulda niye kalıyorsun?
Yani keşke benim evim yakın olsa. Ben gider kesin yemek yemeye <laughs> giderdim yani.
<laughs> Vallahi yani. Bu o kadar da şey değil yani. Annene okulda yani o annene aynen yalancı, küçük yalancık.
Yalandım. Yani. Yalancık.
Annene okulda kalıyorum desen niye desin ki, değil mi? on üzerinden iki.
Bence de. Bir kere düğünde anneannemin sandalyesini çekmiştim. Kadın yere düşmüştü. <laughs> Bana niye çektin diye kızarken ben çekmedim demiştim. Masadakiler de beni desteklemişti. Anneannem de inanmıştı ama çok iç, içim çok acımıştı. Bu sene söyledim.
Acır tabi. Acır tabi.
Yazık değil mi kadına?
Üzüldüm be. Niye öyle bir şey yapmış?
Anneanneye selamlar.
Neler neler var ya. Vallahi ben korktum ya sizden.
Yaşlı kadın ya bir şey olsa yazık.
Vallahi ya bir yerleri kırılsa bunun vicdan azabı ne olacak ha?
Ya vicdanlı konuşuyormuş gibi. Kardeşimi suçlayıp kardeşim yaptı dedim. Lütfen yapın lütfen.
Al işte yine bir kardeş terörü. Ya geliyor tabii.
Başına geliyor muydu bu senin? Benim de çok geliyordu.
Bu kardeş terörleri ne oluyor?
Ablam bile hep yapıp benim üzerime atıyordu. Babam da bana kızamıyordu küçüğüm diye.
Kaç? on üzerinden kaç? Hmm.
Canice bunu ben de yaşadım. Ben buna çok veririm.
Bence de. on üzerinden dokuz veriyoruz.
Evet çünkü
Hadi ya bir on üzerinden on bulamadık hadi. Diğeri.
anneme kütüphaneye gideceğim deyip cüzdanlarından para araklayıp arkadaşlarla çiğ köfte yemeye gitmiştik. Kombolu yalan. İstesem bence verirlerdi.
Ya boğazında kalaydı ha? Ya boğazında kalaydı. Ne olacaktı?
Nasıl geçti bazında?
Şuna bak ya. Ya bir de istese niye illa araklıyor ki?
Değil mi?
İste yani. Bunları yapmayın arkadaşlar.
Bence de.
İyi bir şey değil.
Kötü.
Kamu spotu gibi oldu.
Diğeri.
Yalan söyleme çabasına girdiğinde gülmekten asla beceremeyen bir tayfa vardır, eminim benim gibi.
Aha, tayfalar bir yoruma gelin. Bu tayfalar var ya.
Ben nasıl oluyor biliyor musunuz? Ben yalan söyleyemiyorum ve annem hemen anlıyor. Yani gözlerimi kaçırıyorum ve kıpkırmızı oluyorum.
Arkadaşlar,
Ve annem diyor ki bana, hadi gel doğrusunu söyle.
yalan söylemeyin. Yalan iyi bir şey değil. Pembe yalan olsa bile yalanın rengi yoktur. Kamu spotu.
<laughs> Kamu spotu.
<laughs> Ama cidden yalan söylemeyi bilmeyen böyle kızaran bir tayfa var ya, o yorumlarda bir kendini yer belli etsin. Diğeri.
Ama çok iyi yalancılar da var.
Oho. Diğeri.
Annemin iki yüz T L'sini çalıp kardeşimin üzerine atmıştım. O almıştır demiştim. Annem de inanmıştı. Çok canisin.
Oha. Bunlar ya, bunu ben korkmaya başladım sizden.
Para nasıl çalacak? Çalabiliyorsunuz ya.
Yani iyi bir şey değil bunlar.
Bence isteseniz verir yani.
Eğer yakalanırsan falan bir şey olursa ailenin güvenini sarsarsın. Bunu yapmayın yani.
Ya bir nevi hırsız.
Hırsızlık oluyor. Bir de kar- alıyor, kardeşinin üstüne atıyor.
Yapmayın. Bir de iftira atıyor. Gerçekten sen iyi bir yalancıymışsın.
Yapmayın bunu arkadaşlar. Aynen. Ben bir an korkmaya başladım sizden ya.
Bu dokuz ya.
on üzerinden on. Diğeri.
Tamam. Lisedeyken okuldan kaçtım. Kursumuz olduğu gün daha çok vaktim olsun diye kızlarla sabahtan akşama kadar gezdik. Bir de eve gittim, babamın mesaj gitmişti. Devamsızlık. Ben de yanlış yazmışlar, düzeleceğini söyledim. Sonra sosyal medyada fotoğraf paylaşmıştım. Abim gördü ve herkes öğrendi gerçeği. Ben bunu bir kere değil, çok kez yaptığım için okula gitmedim bir gün, ceza aldım sürekli yaptığım için.
Aferin sana. Aferin.
Keşke doğrusunu söyleseydin.
Kaç? on üzerinden.
Ya ben niye böyle aile kandırıyorlar ya?
Vallahi ben yani...
Ya çocuğunuz da sizi kandırırsa böyle?
Ya öyle yaparlarsa he?
Ya da bir şey diyeceğim. Mesela ya böyle bir yere gidip deyip başka yerden çıkıyorsunuz ya, ya orada başınıza bir şey gelse?
Kendinizi yerine koyun. Ne olacak? Ha? Ne olacak?
Anam beni korktu. Ne olacak?
Kork benden Hale.
Sen de benden kork.
Diğer soruya geçiyoruz. Kaç? on üzerinden kaç? altı. Klasik yani altı.
Yani ama yazık.
Yani. Hadi.
Sınıftaki camı kırıp disipline gitmiştim. Annem de başka biri kırmış, başka biri disipline gitmiş gibi anlattım. Disipline gidince aileye mesaj gitmiyor mu?
Gidiyor bir de şöyle e, okulun malına zarar verdin diye parayı söke söke alıyorlar.
Aramıyorlar mı? Neden kırdın sınıfın camını? Derdin neydi?
on üzerinden kaç? Kaç veriyorsun?
Hmm, beş.
beş.
Bir gün babamdan gizli arabayı kaçırmıştım. Dolaştım dolaştım, geldiğimde arabayı park ettiğimiz yere başka araç park edilmiş. Saatlerce bekledim ama araba çıkmadı. Babam durumu fark edince baba güneşte kalmasın diye gölgeye park ettim dedim ve inandı. Yazık ya.
Vallahi bu bildiğin yani kötü olmuş.
Kaç bu yani yalan değil, yalan da.
Yalan ya. Arabayı kaçırmış kaçırmış gezmiş gezmiş.
<laughs> Sonra da bakıyor.
Acaba arabadaki kilometreden falan fark etmez mi babası?
Kimse yok.
Dikkat edilir mi?
Hmm, her zaman bakmıyorsa ya da şöyle bir şey olur. Her zaman yakalandıysa eğer önceden falan babası bakmaya başlarsa o zaman yakalanır da hiç öyle bir şey olmadıysa sanmam yani.
Bakılır mı her zaman?
Niye bakılsın?
Bilmem.
Ben olsam bakmam yani. Niye bakayım? Ama eğer çocuğum öyle bir şey yaptıysa ben her zaman bakarım. Kafasını kırarım he. Diğer, diğer yalan.
Ailem çok sıkı bir aileydi. Aynı zamanda da çok dindarlardı. Ben de evden çıkmak için Kocatepe Camisi'nde teraviye diye çıkıp sevgilimle sinemaya gitmiştim. Ve ne arayan olmuştu ne soran.
Oha!
Sanırım yatacak yerim yok.
<laughs> Bu vallahi bildiğin bu iyi değil ya.
Bu çok iyi. Yani iyi değil.
Bu bayağı kötü bir yalan yani.
Yani kötü de o anlamda iyi.
Hem hem işin içine dini katıyorsun, hem aileye yalan söylüyorsun.
Bir de sevgilinle gitmişsin.
Bu onun üzerinden yüz bu.
Bayağı.
Ben sizden korkmaya başladım söyleyeyim. Diğeri.
Karnemde bir vardı. Onu mürekkeple üçe çevirdim. Babam sordu. Kartuş bitmiş, hocamız üstten, üstünden geçmiş dedim.
Bu anlaşılmaz mı?
Babam da inandı.
Bu anlaşılmaz mı? Eskiden eskiden yapılıyormuş ama şöyle ben bir şey diyeyim.
Demek ki saf babası. Bizim zaman şu an ortalama var.
Abimgil ne yapıyormuş? Ee,
Annengile selam.
abim yapmıyormuş. Abim başkalarına yapıyormuş. E, şu internet kafelerde aynısını çıkarttırıyorlarmış. Sonra onları değiştiriyorlarmış. Sonra fotokopisini çıkartıyormuş, veriyormuş. Eskiden öyle yapıyorlarmış. Siz yapmayın arkadaşlar.
Yapamazlar ki artık şey yok mu?
Önceden, ta bundan kaç yıl önce.
Artık yapamazsınız.
Evet. Diğer yalana geç.
Okul para istemişti. Ailem de okula götürmem için para vermişti. Ben de bütün parayı harcadım ve aileme verdim. Dedim sonra annem okula geldiğinde okuldaki hoca parayı vermediğimizi anneme söylemişti.
<laughs> Bunlar neymiş böyle, siz nesiniz öyle ya valla.
Yazık ya. Ailelere yazık, hep para para.
Kaç on üzerinden ver. Ver ver ver. on üzerinden sekiz.
Sekiz
Bence de sekiz.
kadar.
Yani sizden korkmadım değil yani.
Çok kötü yalanlar vermiş.
Kardeşini balkondan sar sarkıtan mı dersin?
Balkondan sarkıtan, camiye diye sinemaya giden.
iki yüz lira araklayan mı dersin?
Yazık ya, yapmayın. Gerçekten ailenize yazık.
Gerçekten yani kamu spotu ver.
Aileyi kandırmayın, yazık ya.
Arkadaşlar yalanın rengi olmaz. Yalan söylemeyin.
Yani aileye değil kimseye söylemeyin.
Evet ama siz videoyu beğendiyseniz
Vermeyi unutmayın.
kanala abone olun. Like atın.
Ya niye bu kadar ciddi?
Dur, yalan var ya hani ciddi ya. Yorum kızdım tabi.
Kızdın mı?
Yorum atmak isterseniz de yorum atın. Yani tamam mı?
<laughs> Abone olun.
Ve devamı gelsin istiyorsanız yazın alta.
Biz ara sıra böyle sizden gelenler şeklinde yaparız.
Aynen öyle. Video fikirleriniz varsa onu da yazın. Çekeriz.
Evet. Yine bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.
Yalan söylemeyin.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.